Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dişimi çekiyoruz. Çok heyecanlıyım.
Korkuyor musun?
Biraz. Ama ben kaçıncı dişimi çektiriyorum. Bakın bunları çektirdim, bunu çektirdim. Bunları çektirdim. Hepsini ben babamı çektim penseyle.
Başlayalım mı artık?
Şimdi herkes beni izliyor. Başlayalım. O zaten korkmuyorum. Babam zaten pense tık ha, gitti.
Hadi başlayalım.
Bakayım babacığım.
<laughs>
Zaten çok az tutuyor. Hazır mısın?
Hacırım. İlk önce tut, tamam mı?
Tamam, bir bakalım.
Şar.
Hı?
Ama bana sor, tamam mı?
Tamam. Hazır mısın diyeceğim çekmeden önce.
Tamam.
Aç ağzını.
<laughs> Anne.
Hazır mısın?
Hı hı.
Aç ağzını.
<laughs> Acıdı mı?
Isır.
Anlamadık bile.